To the depth, I don't know what's coming next. I'm on my feet and here I stand.
Bu hafta Dizi T V'de Gençliğim Eyvah'ın sevilen karakterlerinden Veysi ile yüzümüzü güldüren başarılı oyuncu Kemal Uçar'ı konuk ediyoruz.
In front of you, I look into your eyes and I know.
Genellikle sette buluştuğumuz Kemal Uçar'la bu kez farklı bir gün geçireceğiz.
Herkese merhaba. Bugün çok sevgili Kemal Uçar'la birlikteyiz. Namı diğer Gençliğim Eyvah'ın Veysi'si. Öncelikle ben sana çok teşekkür ediyorum yayınımıza geldiğin için. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Harikayım. Ee, bir sabah vakti kendimi e, bir anda seramikle uğraşırken buldum. Ama heyecanlıyım. Güzel, bakalım neler çıkacak.
Evet. Yanımızda da Emine hocamız var. Bugün bizi o yönlendirecek. Siz de hoş geldiniz yayınımıza. Neler yapacağız? Biraz sizden dinleyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de atölyeme geldiğiniz için e, tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. E, bugün normalde benim her zaman yaptığım iki saatlik workshoplarda yaptırdığım fincanlardan ya da tabaklardan yapacağız. Burada görmüş olduğunuz örnekler var.
Hı hı.
E, biz de yine bir fincan çalışması yapacağız.
We stayed up all night and played till the late hour of the night. It was beautiful. But now
Kemal Uçar ve Hazal bugün oldukça renkli bir seramik atölyesinde kendi çalışmalarını yapmayı deneyecekler. Öyleyse başlayalım. Bakalım neler yapacaklar.
Hadi başlayalım.
Tamam, çamurlarımızı açarak, paketlerinden çıkartarak
<laughs>
Evet.
başlayabiliriz.
Anladığım kadarıyla bunun için biraz güç gerekiyor.
Güç gerektiriyor demeyelim de Hazal'cığım, sen herhalde günün sonunda başarısızlığını hissettiğin için şimdiden bir takım bahanelerle...
Ben beklentileri düşüreyim diye.
Evet.
<laughs>
Biraz lazım ama gerçekten.
we'd go back to all the places where we used to spend all our time. It'd be beautiful.
Kemal Uçar ve Hazal'ın çamurdan oluşturdukları fincan formları ortaya çıkmaya başladı.
Evet, şimdi bir şey hemen söylemek istiyorum. <laughs> Başladığımızın daha yeni başladık gördüğünüz gibi. Ee, bir tarafta sabah geldiğinde bu işte harikayım diyen, evet gördüğünüz gibi Hazal'ınki ve bir tarafta Kemal Uçar'ınki efendim. Ben bir daha şöyle ikisini yan yana koyup burada deneysel bir çalışma yapan Hazal. Bu da gördüğünüz gibi.
Bir yandan seramik çalışması sürerken diğer yandan keyifli sohbetimiz devam etsin.
Gerçekten Kemal çok başarılı bir komedyensin. Seni daha evvel de komedilerde izledik fakat Gençliğim Eyvah'ta daha bir zirvede görüyorum ben.
Teşekkür ederim.
Bu Veysi'nin sırrı nedir?
Galiba en başta benim onu çok sevmem diyebiliriz Veysi ile alakalı olarak. Ee, ve Birazcık da senelerdir komedi yapmamanın o getirdiği o bütün enerjiyle işe girmek oldu. Seviliyor olması ve gülünüyor olması harika. Ah, ah, ah. Martı gibi güldüm, kusura bakmayın. Hayır anneciğim. Takside beni Sultanahmet bölgesine verdiler. Ben de oradaki turistlerin ilgisini çekmek için kendime böyle nostaljik bir Yeşilçam şeysi yaptım. Ya bu hamilelik ne kadar uzun bir süreç. Yani bunun daha kısa süreni yok mu acaba ya? Ben bir an evvel baba olmak istiyorum.
Çamurdan verilen şekillerin daha pürüzsüz yüzeylere sahip olması önemli. Islatılan ve suyu sıkılan sünger yardımıyla çamurun düzeltilmesi gerekiyor.
Kemal, hırslı bir insan mısındır? Ben senden böyle bir elektrik aldım şu an.
Asla. Ya. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
O kadar hırsızımdır ki. Yani galiba biraz da hayatta hatta bundan böyle kay- kaybediyorsun derler ya. Aslında hiçbir şey kaybettiğimi hissetmiyorum ama sadece biraz tam tersine çok rahatım.
Yani denemiş olmak bir şeyleri senin için yeterli midir?
Evet.
Yoksa sonunu getirmiş olmayı istiyor musun?
Ya hiç hiç öyle bir şeyim de yok yani. Biraz bence fazla rahat olduğum için bazı şeyler kendiliğinden oluyor.
Tabii bir yandan da yapmaya devam edelim.
Evet, şimdi sıra geldi poşetlerimizi mi içine koymaya, değil mi hocam?
Evet.
Kemal Uçar seramik işinde oldukça hünerli. Aldığı bilgileri kameramıza adeta bir seramik öğrencisi edasıyla gösteriyor.
Şimdi sıra geldi düzeltme kısmında.
Ben başladım önden.
Evet, fil kulağı dediğimiz bu alet. Lütfen bunun ismini öğrenelim.
Hmm.
Ben de otuz...
Ne güzel engin bilgilere de sahipsin Kemal. Gelmeden önce araştırdın mı?
Evet, evet.
<laughs>
Evet, otuz beş saniye önce yaptığım araştırma sayesinde fil kulağının olduğunu öğrendim. Efendim bu düzeltmeye yarıyor. Türk kahvesi fincanı olarak çıktığımız yolda ben bir Americano bardağına doğru yürüyorum ama
Ben ben de çorba kasesi yapmaya doğru ilerliyorum sanırım. <laughs>
I wake up soon. And while I wait for the family to get up, I shake my spoon. Pack the car with stuff, I'm all set up.
Fincanlar iyice şekillendi. Artık düzeltme öncesi fincanların içine yerleştirdiğimiz poşetleri çıkartabiliriz.
şimdi hocamızın gösterdiği üzere buralardan tutarak aslında şurayı düzeltiyoruz. Böyle kestik, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir parça kestim. Belki kullanırım, bilmiyorum.
Ben de ben de göstermek istiyorum kendi parçalarımı.
O yüzden kalsın. Evet. Ee, hayır, lütfen şunu düşünmenizi istemem. Hazal asla beceriksiz bir insan değil. Hazal bize bundan iki bin yıl önce bir uygarlığın kullandığı bir eseri yapmak için e, bugün burada. Ben daha modern çağ.
<laughs> Meğersem Göbekli Tepe'den çıkmış.
Yani o... Evet.
<laughs>
<laughs>
İşin başında çamurları ikiye ayırmıştık. Sırada diğer yarıyı şekillendirmek var. Biraz yumuşatılıp bastırılan çamurlar pürüzsüz hale gelmesi için bir makineden geçiriliyor.
Şimdi bunları tabak yapmak için yeterli boyuta getirmişiz. O yüzden arkadaki makineye gidip birazcık istersen tabaklarımızı düzeltelim.
Hadi.
Buyurun.
Honey, have you ever thought about leaving with no money? Gonna make it through somehow. We'd be skinny dipping the moonlight, making love to the sunrise, waking up to some red wine, hanging out from nine to five.
Gerçekten Adanalı bir üstadın elinden çıktı da çok belli tabakların.
<laughs> Teşekkür ederim Hazal'cığım. Hiç kimsenin inanmayacağı bu noktada. Ya alet işler el övünür var ya, bu birazcık o bu kısmı için öyle diyebilirim. Yani çünkü seninki bile güzel oldu o yüzden. O, o yüzden oradan yola çıkarak söylüyorum.
Tabaklara şekil verme zamanı. Bakalım ortaya neler çıkacak.
<laughs> Şimdi tabaklarımıza bu sivri tarafıyla şekil vereceğiz.
Buyurun siz başlayın, biraz seyredelim. Bak böyle deyince o kadar strese giriyor ki. Evet.
Ben planlamıştım. O yüzden şu an çok zorlanmıyorum. <laughs> Deyip.
Evet.
Hadi Kemal, bir yandan da sen.
<laughs> Asla olmadı. Evet. Evet.
<laughs> Üstümde çok baskı var şu an.
Aa, üçgen mi yapacaksın?
Evet.
Vallahi ben de üçgen planlamıştım. O zaman değiştireyim. Eserimin ismini Begonvil düşünüyorum.
Hummalı bir çalışmanın ardından Hazal'la Kemal Uçar'ın orijinal fincan ve tabakları hazır.
Tabaklarımız bitti. Gösterelim istersen.
Şöyle deneysel tabaklar. Ben ufak bir K buraya bir imza koymak istedim.
Çok da güzel oldu. Ellerine sağlık.
Göreceğiz.
Çekim esnasında verilen hızlı bir dersin ardından sıra kulplarda.
Bunu iyice açtım ve kullanacağın şekli getirdiysen. Şimdi neresi? Mesela ben bunu böyle yapıştırmaya karar verdim.
Hı hı.
O yüzden hem bardakta, kupada yani, hem de bunu da böyle yapıştıracağımız yeri böyle ufak ufak tırtıklıyoruz efendim.
Hmm.
Şimdi bu balçığı sanırım böyle elimizle yapabiliyoruz.
Come on, here we go. Get in and just sit back. The wind blows through your hair in my pink Cadillac.
Let's watch the muscle guys give it all they got. They work so hard they break a sweat, but baby, it's just hot.
Fincan ve tabaklar ortaya çıktı. En keyifli aşamalardan biri de yapılan ürüne renk vermek.
Hocam başlayalım istiyorsanız boyaya.
Hadi başlayalım. Hangi renkleri kullanacaksın?
E ben tabii ki Adanalı olduğum için ve Adana Demirsporlu olduğum için biraz mavi lacivert ağırlıklı gideceğim.
Hmm.
So we don't give a funk.
Bunun en güzel tarafı yani bir şekilde fırınlandıktan sonra bir dört beş gün zaman geçecekmiş ve yani bu kadar canlı durması harika.